Kim aradı anne?
O Bengalli'nin kızı. Şekar, sen yoksa onunla konuşmaya mı başladın?
Hayır anne, tabii ki hayır. Hayır. O mu aradı? Ne dedi?
O ahmak dedi ki
Ragini'nin nişanlandığı çocuk ona uygun biri değil. Çok terbiyesiz bir oğlan. Ve çocuk sadece size iyi numarası yapıyor.
bu defa haddini çok aştı. O nasıl bu kadar kıskanç olabilir? O gün torunu Ragini'nin gözünü bozmaya çalışmıştı. Bugün de kızı Lakşya ile ilgili kötü şeyler söylüyor. Şimdi beni çok iyi dinle Şekar. O Bengali'nin söylediklerini dinleme sakın. Kızının nişanı var. Onunla ilgilen. Anladın mı? Sen benim dediklerimi dinle. Onlarınkini değil. Al.
Kaç yıl geçmişti. Ama Şarmişta beni hiç aramamıştı. Bunca yıl sonra böyle bir olay için aranması acaba söyledikleri doğru olabilir mi? Şarmişta kıskançlıktan asla böyle bir şey yapmaz.
Siz beni anlamadınız mı? Neden yapmayın dediğim şeyi yapıyorsunuz siz? Ne dedim ben? O Ragini ne yapmak istiyorsa yapsın. Evlensin o çocukla. Eğer buna karışırsanız o gardiyan sizi rezil eder.
Peki anne. Sen ne istiyorsan onu yapacağız. Sakin ol.
Söz mü?
Söz.
Anne.
Hadi. Sen odana git. Swara, sen de odana git. Bir şey yapmaya gerek yok.
Evet. Görsünler günlerini.
Tamam anne, seni anladı. Affet işte, daha küçük o. Bir şey yapmaz. Hı?
Bir şey yaparsa onu asla affetmem.
Üzgünüm anne.
Ama maalesef başka seçeneğim kalmadı.
Ne yapıyorsun? Hey Şarmi! Ay! Aç kapıyı aç!
Swara sen git ve gerekeni yap kızım.
Şarmi kızım, ne konuşuyorsunuz siz orada?
Ama ya anneanne?
Sen onu merak etme. Git hadi.
Tamam. Seni seviyorum.
Hemen aç şu kapıyı Şarmi.